Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı.
Evet, Fındıklı'dayız. Çağlayan'da. Meşhur Taş Köprü. Emin olun bölge kadar ünlü bir köprü burası. Bakın ortasında Gabarisi bin dokuz yüz yirmi dört yazıyor. bin dokuz yüz yirmi dört yılında tekrar elden geçirilmiş bu köprü. Nasıl yapılmış? Bugün, bugünkü imkanlarla bile bu tarz bir köprüyü yapabilmek oldukça zor. Ee, bu köprünün emsali Mostar'da var. Yani Bosna Hersek'te, Mostar'da görebilirsiniz bunun emsalini. İnsanlar orada gidip sadece o köprüyü görebilmek için fotoğraflar çektiriyorlar. Oysa Doğu Karadeniz'de bunlardan yüzlerce var, emin olabilirsiniz ama en ünlülerinden bir tanesi e, burası. Arkadaşlar, Karadeniz'e geldiğiniz zaman Fındıklı'ya yolunuzu mutlaka düşürün. Evimden e, Batum plajlar manzarası arkadaşlar. yirmi beşinci katta benim daire burada. Bu plajlar yaz boyu tıklım tıklım dolu. Dünyanın dört bir tarafından insanlar geliyor buraya. E, plajın kumun özelliği manyetik kum olması. Romatizma, siyatik, tüm bunların tedavisinde e, tamamıyla e, sağlığa yararlı olması, aşırı ya-, yararlı olmasından dolayı. Ön taraftaki binalar çoğunlukla e, apart şeklinde çalışıyor. Apart otel şeklinde çalışan binalar. Hemen onların altında Kolezyum Otel var. Onun önünde e, yine Şampiyon Eğlence Merkezi, gazino ve diğer yerler var. Aşağıda görüyorsunuz e, İtalya'dan Pisa Kulesi'ni. O tarz ileriye kadar bütün restoranlar var. Tüm ülkelerin restoranları var neredeyse burada. Ve inşallah. Evet, atımı buldum. Yalnız at otsuz kalmış, kurumuş. <laughs> At kalmış buralarda.
Aç kalmış kurumuş.
Hanife Hanım, biz size gelene kadar atı besleyin demiştik yanılmıyorsam.
Soğuktan o, soğuktan.
<laughs> Soğukta.
Allah'tan Mine ile ot getirdik, yedireceğiz şimdi. İnşallah dirilir yeniden.
Tabii canım, filizlenir.
İneyim aşağıya da biraz besleyeyim onu. Niye motor?
Lviv'e gelip de Lviv'in sokaklarını arşınladığım arkadaşım. Bakın burada benim kolumda bir hanımefendi yok. İzmirli bir arkadaşı yakaladım. Burada onunla dolaşıyorum. Aynen.
Biraz önce nerede olduğunuzu gördük.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar birazdan bağlanacağız Lviv'den sevgiler. Evet arkadaşlar, Memorial Park'tayız. Burası İkinci Dünya Savaşı'nda verilmiş olan mücadelelerden bir tanesi. Bu parkta annelerin gözyaşı var. Hemen karşıda görmüş olduğunuz heykel bir anne, Ukraynalı anneyi anlatıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda çocuklarını kaybetmiş bir anneyi. Altında ateş, altındaki ateş o günden beri yanıyor. Hiç söndürülmedi. E, kulağınızı e, taşlara dayarsanız kalp atışı duyacaksınız oradan. Kalp atışını çok rahatlıkla duyabiliyorsunuz. Bir ses var. Nasıl yapmışlar onu da bilmiyorum. Hemen e, arkamızda da minik bir şapel var. Hani gelenlerin dua edebilmesi için e, olan bir şapel. E, Ukrayna'ya, Harkov'a yolunuz düşerse bu anlamlı parkı mutlaka ziyaret edin. E, burası on kilometre kare bir alana sahip. Çok geniş bir alan. E, çok keyif alacağınızdan eminim. E, benim ikinci gelişim buraya e, kar yağdığı bir...
Seni sevdiğimdendir gelirim ben bu yere. Ayaklarım basmaz yere görürüm önümü. Ararım sinmiş köşelerde ben dünümü.
Evet. Her şey <laughs> her şey. Evet, çılgın blogger. Eyvah, eyvah, eyvah. Arkadaşlar Ayber gerçekten süper ya.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look.
Do you wanna build a snowman? Come on, let's go and play. I never see you anymore.
Evet yavrum benim be. <laughs> Necmi abi sen de tamba tumba tamba tumba harolama der misin abi?
Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
तो फिर आओ मुझको सताओ, तो फिर आओ मुझको रुलाओ।
Neredeyiz? Mudurnu yolundayız. Mudurnu'ya otuz beş kilometre mesafemiz var. Ankara'ya da iki yüz otuz kilometre. Akyazı yolu üzerinden geliyoruz. Ne yapıyoruz? Mudurnu lezzetlerinin peşine düştük. Bakın el değmeden doldurulup sofralara ulaştırılan Mudurnular. Hepsi hijyenik ambalajlarda on gramdan elli grama kadar ürünlerle mevcut. Birçok ürün var. Ben tek tek de yayınlayacağım, göreceksiniz. Fabrikaya gidiyorum. Fabrikada diğer lezzetleri görüp şaşıracaksınız. Buradan sevgiler gönderiyorum. Edirne bir cennet. Müziğin cenneti. Gerçekten müziğin cenneti. Gelin arkadaşlar. Sahaflar Çarşısı'na girin. Baba! Bravo! Evet, yolumuza devam edelim.